Herkese merhabalar. Bugünkü falımızda Boğa burcunun Ekim ayı kahve falını yorumlayacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz Boğa ise bu falı izleyebilirsiniz. Burcunuz Boğa değilse eğer kendi burcunuzun falını izlemeyi unutmayın. Astrolojik sıralamayla gidiyorum. Koç'u yorumladım. Boğa ile devam ediyorum. Diğer burçlarımız da sırasıyla gelecek. Bu arada Ekim ayı için burçların tarot açılımını da yaptım. Bitiş ekranında Boğa burcunun videosunu paylaşacağım. İzlemediyseniz eğer burcunuzun Ekim ayı tarot açılımını da izlemeyi unutmayın. Ve bahsettiğim gibi burçlara özel kahve ve tarot falı ve ayrıca izleyene özel kahve ve tarot falı yorumluyorum kanalımda. Aşk açılımları da yapıyorum. Sizler de kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz de videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın. Hatırlatmalarımı yaptıktan sonra şöyle hemen fincanınızı açıyorum. Evet. Mümkün olduğunca fincanınızı sizler de görün istiyorum ve yorumunuza başlayacağım. Evet, şu ay doğması gördünüz mü arkadaşlar? Bir hilal şeklinde ay çıkmış. Yani aslında Ekim'e başlarken Ekim'in ilk haftası veya bilemediniz en geç ikinci haftasında bir sıkıntıdan kurtulmak, hafiflemek, rahatlamak. Yani gözle görülür bir şey yoktur belki ama içsel olarak da bir rahatlama gelebilir. Yani belki Eylül ayında bazı şeylerin, ya kötü bir şey olmaz ama bir ilerleme olmadı. Beklediğim bir şey gerçekleşmedi. Tamam, belki olumsuz bir şey yok ama olumlu bir şey de yok dediğiniz için e, bu tarz bir duygu olabilir. E, böyle bir olumsuzluk olur ve diyor ki bu duygu artık üstünüzde etkisi yok. Giderek olumlu şeyler hissetmeye başlamak. Yani anlatabiliyor muyum? Birazcık daha bakış açınızla da alakalı olabilir. Ve böyle bir rahatlama gelecek diyor boğalar için. Evet arkadaşlar, uğra bak çalışıyorsunuz resmen fabrika işçisi gibi, yani bilmiyorum burada görünüyorsunuz fakat kafanız yok, gördünüz mü? Bedenen oradayım fakat kafanızın orada olmaması, yani kolunuz bacağınız değil, kafanız yok. Neden? Aklınız başka yerde, oraya ait değilsiniz diyor. Özellikle çalışıyorsanız çalışma hayatıyla ilgili belki şöyle bir sorununuz olabilir. Yani ben bu işi yapmak istemiyorum, ben bu insanları istemiyorum ya da artık burada bulunmak istemiyorum ya da başka bir şey istiyorum. Belki İş yerinizle, iş arkadaşlarınızla bir probleminiz yok. Fakat ben kendi işimi yaparsam mutlu olacağım gibi bir düşünce zihninizin içine girip de bundan dolayı bir aidiyet hissedemeyebilirsiniz. Ve yeni kararlar almaya sebep olabilir arkadaşlar bu. Yani ben kendi işimi kuracağım kararı mesela yerleşebilir zihninize. Bunun gibi bir durum. Evet, çevrenizde bir isyanınız var. Kimse, kimse dürüst değil. Yani açık sözlü değil, olduğu gibi değil. Hep bir alengirli işler, üstü kapalı imalar, yani sahte yapmacık tavırlar. Bu, bu sinirinizi bozabilir. Çevrenizdeki insanlara bu şekilde bakıyorsunuz çünkü. Ya hepsi öyle olmayabilir ama birçoğunun böyle olduğunu düşünüyorsunuz sanırım. Bir soğuma, bir uzaklaşma, yavaş yavaş kendinizi geri çekme durumunuz söz konusu olabilir.
Evet, biriyle de görüşmeniz var fakat o kadar ayrıksınız ki arkadaşlar, yani hani bir ya iş görüşmesinde bile bu kadar mesafeli olunmaz. Böyle bir mesafe. Bu da sanıyorum küs olduğunuz, aranızın bozuk olduğu ya da böyle bir telafi görüşmesi gibi. Ya mesela eski sevgilinizin görüşme isteği, henüz barışmamışsınızdır. Ya da işte size haksızlık yapmış bir akrabanızla bir araya gelmeniz gibi, sanki böyle bir şey var. Ekim ortası gibi özellikle çok ayrık, çok mesafelisiniz. Bunu görüyorum ben. Evet, birini alnından öpüyorsunuz arkadaşlar. Bu ne demek? Yakın çevrenizden biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani öyle bir yakınlık var burada. Alnından öpüyor olmanız bu kişinin sizi gururlandırması. Hani alnından öperim deriz ya. Yani bir davranışıyla, yaptığı bir şeyle, belki bir başarısıyla, bir hareketiyle sizi gururlandıracak. Bundan dolayı da böyle bir durum yaşayabilirsiniz diyor. Bir anda gelen boşa kürek çekiyormuş hissi olabilir arkadaşlar. Bu hafif bir negatif düşünceden etkilenmek ya da birazcık daha önünüzü görememekten kaynaklanabilir arkadaşlar. Hani ben acaba boşa mı kürek çekiyorum? Neden bunu dersiniz? Çünkü önünüzü göremiyorsanız, yol sisliyse dersiniz ki tamam kürek çekiyoruz ama yolun sonu nereye gidecek? Netlik yok. Anlatabildim mi? Ya da şu olur. Birisi sizi negatif etkilerse yani yapamaz, olmaz, bu saatten sonra gelmez, gitmez. Hani böyle şeyler dediyse bu da sizi bir, bir tık negatif etkileyebilir. Acaba boşa mı kürek çekiyorum diye. Ama bunun görünürde boşa olmadığı fakat hissiyat olarak böyle bir hisse kapılabileceğinizi söylüyor. Ama önemli bir durum görmüyorum ben. Evet, ilişkisel olarak yaşadığınız sorunların çözümünü buluyorsunuz. Anlamak aslında, asıl sebepleri anlamak. Şimdi benim bu kişiyle bir ilişkim var ya da ne bileyim evliyim ya da sevgilim var veya ilişkim yok. Fakat benim ilişkilerde yaşadığım esas sorunu da bulabilirim ben. Ben neden terk ediliyorum ya da ilişkilerim neden yürümüyor ya da neden istediğim gibi birini bulamıyorum. Burada belki kendi davranışlarınızı şekillendirmek veya karşıdan beklentilerinizi değiştirmek gibi bir tutumunuz olacak. Yani ilişkisel anlamda şifreleri çözüyorsunuz sanki bu ayda e, boğalar. Bundan dolayı da ben aşkla ilgili konularda çoğunlukla bir hayal kırıklığı, kötü bir şey yaşamayacağınızı düşünüyorum. Olsa bile inanın o kadar hafif atlatıp telafi edeceksiniz ki bir şekilde o enerjiniz size istediğiniz şeyi tekrar geri çekecek. Bunu görüyoruz. Miktarı çok yüksek olmayabilir ama ummadığınız bir para gelecek size bu ay içerisinde. Yani Ekim ayı bitmeden gelecek bir para sizi rahatlatabilir, sevindirebilir. E, miktarını bilemiyorum ama dediğim gibi hiç ummadığınız bir yerden geleceği için sizi esas sevindiren şey bu olacak.
Bir de hayal dünyanızda zenginleşme var. Yani yeni hayaller kurabilirsiniz. Şimdi bazı hayallerimiz vardır. Yıllardır hayalini kurduğumuz şeyler. Ama diyor ki hayır, Ekim ayında siz yeni şeyler isteyeceksiniz sanki. Bu da sizi bir daha umutlu, daha hevesli yapacak aslında birçok konuda. O yüzden enerjinizin genel anlamda çok da düşük olmayacağını söyleyebilirim. Çünkü buna bariz bir şekilde dikkat çekmiş. Ve sizin için önemli olan tarihler Ekim'in ikisi, on ikisi veya yirmi ikisi arkadaşlar. Çünkü iki rakamı çok net. Sanki bu tarihlerden birinde sizi çok rahatlatacak ya da çok müjdeli diyebileceğim güzel bir gelişme olacak. Çünkü bir aydınlık var ve üstünde de bir iki rakamı çok net görünüyor. Evet, bir de yapmaya cesaret edemeyeceğinizi sandığınız şeylerin aslında o kadar basit şeyler olduğunu fark edeceksiniz ki. Ha, ben bunu mu gözümde büyütmüşüm? Ha, buna mı zorlanmışım? Bunu mu yapamam sanmışım diyebilirsiniz arkadaşlar. Bir anda cesaret edeceksiniz sanki. Hani bazen de itici bir güç olur. Yani yaşadığımız olumsuz şeylerin de bir itici güç etkisi vardır aslında. Mesela kaybetmekten korkmazsanız daha cesur olursunuz. Neden? Kaybedecek bir şeyiniz yok. Kötü, zaten dipteyim, daha ne kadar düşebilirim ki e, durumu olabilir mesela. Bunun gibi. Ve yeni tanışacağınız insanlar var diyor. Daha kafa dengi arkadaşlar. Yani bu burada önemli olan şey bu. Yeni insanlarla her zaman tanışabilirsiniz ama burada ister ilişkisel anlamda olsun, gönül ilişkisi, isterse arkadaşlık, iş ilişkisi hiç fark etmez. Genel olarak karşılaşacağınız insanların çoğunlukla kafa denginiz olan insanlar olduğunu söylüyor falınız. Ve tabağınızdakilerle devam etmek istiyorum. Evet, duygusal olarak gelgitleriniz yoğun olabilir bu arada. Sanki bir geçiş süreci yaşıyorsunuz. Şöyle her şeyi çok fazla umursayıp, çok fazla düşünüp, çok fazla kafaya takıp önemserken bir anda önemsememek, umrunuzda olmaması, kendinizi düşünme durumuna geçerken o aradaki bocalama dediğimiz şey vardır ya. İşte bu duygusal olarak size gelgitlere sebep olabilir ama genel olarak biraz daha artık duygusal olarak böyle çevrenizdekilerden, onların yaptıklarından etkilenmemeye doğru gidiyorsunuz açıkça. Evet. Şimdi burada bir eğlenceli bir ortam görüyorum boğalar. Böyle planlı bir şey var mı Ekim ayında gitmeyi düşündüğünüz? Sanki bu hani öyle çok da sürpriz bir şey değil. Yani şu an planlı değilse bile yeni haberi gelecektir yine. Ee, ama planlanacaktır. Yani öyle hemen bugün düşünüp yarın gidilecek bir şey değil yani. Onu demeye çalışıyorum. Ama böyle temiz, aydınlık bir ortamda bulunacaksınız. Evet, anahtar çıkmış. Şimdi anahtar burada aslında bir şeylerin çözümünü bulmak. Sadece ilişkisel anlamda değil, sanıyorum genel olarak Çok yoğun düşündüğünüz bir dönem oldu mu? Eylül ayında çok mu düşündünüz mesela boğalar? Bu belki sizi Ekim ayında birçok yönde, birçok konuda aksiyon almaya itmiş olabilir. Şunu yaparsam ben artık bunu elde ederim. Şundan sonuç alırım gibi gibi durumlarla sizi hareketlendirecek. Bunu söylüyor. Evet. Hmm, arkadaşlar o kadar nasıl desem hiç gözle görülür hiçbir şey yok ama üstü kapalı o kadar çok girinti şeklinde göz görüyorum ki siz çok gizli bir şekilde izleniyorsunuz boğalar. Hani açık açık değil, bazı kişilerin izlendiği, merak edildiği, kıskanıldığı daha belirgindir. Fakat boğalarda diyor bu böyle değil. Yani sizi merak ediyorlar, takip ediyorlar, kıskanıyorlar fakat bunu gizli gizli yapıyorlar. Yani gizliden gizliye sosyal medyanızı stalklamak gibi ya da gizliden gizliye dur bakayım ne yapıyormuş gibi böyle çok daha sinsi e, tavırlar diyebilirim açıkçası. Buna işaret etmiş. Evet arkadaşlar, sizden yardım isteyen bir kadın olabilir Ekim ayı içerisinde. Özellikle Ekim ortasında olması daha yüksek bir ihtimal. Sanki elinde bir şeyle yani böyle şey gibi duruyor. Bir çaresiz bir görüntüsü var ama belki gösterdiği kadar büyük bir çaresizlik içinde değildir. Fakat sizden bilmiyorum maddi ya da manevi bir destek talebinde olabilir. Ve gözyaşlarınız aktı. Aslında bu güzel bir şey. Temizlenme gözyaşları. Yani ne diyor? Aslında bu gözyaşlarını akıttığınızda rahatlamış hissedeceksiniz. İçinizde birikmiş bir duygu yoğunluğunu bir birikim olarak atmak diyeyim aslında. Bunu yaşayabilirsiniz en genel anlamıyla. Evet, şimdi elinize koymuş böyle aynaya bakıyorsunuz. Arkadaşlar boğalar, kendinizle yeni yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Aynaya bu kadar sık bakıyor olmanız bu kendini beğenmişlik ya da kendinizle düzeltmek değil de ben böyle miymişim? Bir şeyleri yeni fark etmek aslında, yeni yüzleşmek, kendinizle hesaplaşmak gibi de olabilir, bilemiyorum ama çok fazla aynaya bakıp bir şeyleri sorgulayabileceğinizi görüyorum. Başkalarından çok kendinizi sorgulayacağınız bir dönemdesiniz. Yani şunu düşünün, bir ayrılık mı yaşadınız? O ayrılıkla ilgili işte Eylül ayında yaşanmış bir ayrılık olduğunu düşünelim. Siz burada hep karşı tarafı suçlayıp onunla ilgili şeyleri fark ederken şimdi Ekim ayında neden bunları yaşadım? Ben neden böyle, ben nasıl davrandım? Ben böyle davrandığım için belki o da bunu yaptı. Bu o kişinin suçsuz olduğunu göstermez. Fakat etki tepki diye bir şey var. Yani biraz da bizim tavırlarımız da bir şeyleri yöneltir. İşte bunları da anlamak diyebiliriz. Bu arada kadın boğaları için göğüs bölgesine dikkat çekmiş arkadaşlar. Göğsünüzle ilgili bir ağrı, hassasiyet ya da kontrol edilmesi gereken durumlar varsa ihmal etmeyin diyor. Burada bir sorun var ya da bir hastalık gibi bir şeye işaret etmiyor. Sadece dikkatli olun. Hani bu tarz durumlar olabilir diye uyarmış.
Evet, birinin zihniyle çok fazla iç içe geçmiş görüyorum ben sizi. Yani birisi sizin zihninizi çok fazla etkilemeye çalışıyor olabilir. Özellikle evliyseniz mesela eşiniz olabilir. Benim gibi düşünsün veya anne babanız. Genelde çok yakınlarınız olur bu arkadaşlar. Yani arkadaşınız gibi, komşunuz gibi birinin olma olasılığı çok daha düşük. Tabii ki öyle de olabilir. Gerçekten onlarda da vardır ama burada istiyor ki ben böyle düşünüyorum, o da böyle düşünsün. Yani sizi yönetmeye çalışıyor olabilir. Bu noktada dikkatli olmalısınız. Çünkü usta bir manipülatör var karşınızda ve e, hani onu yapar, yapmanın doğru, onun düşündüğünden başka şeyi yapmanın yanlış olduğu gibi bir izlenim vermeye çalışıyor. Burada siz otomatik olarak zaten ona inanabilirsiniz. E, bunu söylüyor burada. Evet, ufak çaplı bir heyecan görüyorum arkadaşlar. Böyle kalbiniz pır pır atıyor sanki. Sizi heyecanlandıran bir durum. Şimdi heyecan hem olumlu hem olumsuz anlamlarda yaşanabilecek bir durum olabilir. Yani bir anda hani bir şey heyecanla bir şey yaparsınız ama ne sonuç olacağını bilemezsiniz. Ya şey gibi düşünün, hoşlandığınız birine mesaj attınız. Her türlü cevabı verebilir, umursamayabilir, görüldü atabilir. Bu sizi heyecanlandıran bir şeydir değil mi? Ben bu heyecanlanmanın sonunda olumsuz bir şey görmedim. Fakat hani bu tarz bir heyecan e, olabilir. Buna işaret ediyor. Evet, gözyaşı çok fazla yerde çıktı arkadaşlar ya. Hani siz bu ara sanıyorum içinizde böyle çok fazla gizli, saklı, içinizde kalmış bir duygu olmayacak. Çoğunlukla dışarı aktabileceğinizi görüyorum. Olumlu ya da olumsuz bütün duyguları dışarı atmak isteyeceksiniz ve bunu yapacaksınız da. Çünkü çok fazla gözyaşı var. Evet. Birinden ısrarlı bir teklif mi desem artık, yani sizi bir şeyler için ikna etmeye çalışabilir. Özellikle varsa eksler, eski sevgililerden dönüşler olabilir arkadaşlar. Lütfen bana bir şans ver, tekrar deneyelim, pişmanım gibi şeyler olabilir. Özellikle Ekim'in üçüncü haftasına dikkat. Burada böyle şeylerin yaşanması daha yüksek bir ihtimal. Ha, illaki aşk anlamında da olmak zorunda değil ama böyle bu tarz bir ısrar, belki sizinle ilişki yaşamak isteyen biri, özellikle aşkla ilgili olması daha yüksek bir ihtimal gibi görünüyor. Bu konuyu da söyleyerek bugün de Boğa burcunun niyetine yorumlamış olduğum falınızı burada noktalıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz eğer beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.